Müslüman lideri Selahaddin Mısır'da Eyyubi Hanedanı'nı kurmuştur. 2 Ekim 1187'de Kudüs'ü Haçlılardan almıştır. Kudüs'te 88 yıl süren Hristiyan egemenliğine son vermiştir. 3. Haçlı Seferi'ni etkisiz hale getirmiştir. Müslüman dünyasını birleştirmiş, İslam birliğini tesis etmiştir. Arapça adı Salah ad-Din Yusuf İbni Eyüp, yani dinin onurudur. 1137 yılında bugünkü Irak'ın Tikrit kentinde doğdu. Şam'da yetişip iyi bir tahsil edindi. Aynı zamanda ilahiyat okudu. Selahaddin de babası gibi askerlik mesleğini seçti. Baalbek ve Şam'dayken babasıyla beraber Selçuklu Atabeyliklerinden Nurettin Mahmud Zengi'nin yanında Haçlılara karşı yapılan savaşlara katıldı. Savaşlarda gösterdiği cesaret ve yiğitlikle dikkat çekti. 17 yaşındayken Mahmud Zengi'nin sarayına alındı. 26 Mart 1169'da Selahaddin Eyyubi, Nurettin Zengi'nin ordu kumandanı, aynı zamanda da Fahmi yani Mısır veziri oldu. Mısır hükümetinin kontrolünü de ele aldı. 1171'de Mısır halifesi Abid öldü. Bundan sonra Selahaddin Eyyubi Mısır'da idareyi bütünüyle ele aldı. Mısır'da Şii Fatimi halifeliğine son vererek Sünniliğe dönüldüğünü ilan etti. 1174'ten 1186'ya değin Suriye, Kuzey Mezopotamya, Filistin ve Mısır'daki tüm Müslüman topraklarını kendi bayrağı altında birleştirmeye girişti. Zamanla cömert, erdemli ama kararlı bir hükümdar olarak ünlendi. O zamana değin iç çekişmeler ve yoğun rekabet yüzünden Haçlılara direnmede güçlük çeken Müslümanların maddi ve manevi açıdan güçlenmeleri için elinden geleni yaptı. 1186'da Filistin'de Haçlıların elde ettiği bölgeler dışında Mısır'dan Bağdat'a kadar olan alana sahip oldu. Kudüs'ü Haçlıların elinden kurtarmak için İslam Birliği'nde yer alan ülkeleri de çağırarak çok sayıdaki düzensiz kuvvetleri birleştirip disiplin altına almayı başardı. Bu sayede askeri güç dengesini de kendi lehine çevirmiş oldu. 1187'de Selahaddin yarısı ata binmiş okçulardan oluşan ordusuyla Filistin'e yürüdü. Selahaddin'in genel savaş taktiği okçularla başlamak, sonra belirlenen zayıf noktalara saldırmaktı. Haçlıları kurak ve boş alanda yorulana kadar kendisini takip etmek üzere kışkırtan Selahaddin, onların yorulmalarından ve susuzluktan bitkin düşmelerinden sonra 4 Temmuz günü Haçlı ordusunu Kuzey Filistin'de Tiberya yakınındaki Hittin'de sıkıştırdı. Tarihin büyük dönüm noktalarından biri olan Hittin Savaşı'nda Haçlı ordusu çok seri bir şekilde yok edildi. Haçlılar çok büyük kayıplar verdiler. Müslümanlar Kudüs Krallığı'nın neredeyse tümünü ele geçirdi. Akka, Beyrut, Sayda, Nasıra, Casera, Nablus, Yafa ve Aşkelon 3 ay içinde düştü. 88 yıl Hristiyanların elinde kalan Kudüs, Selahaddin'in başarılı mücadelesi sonucu 2 Ekim 1187'de teslim alındı.
Haçlı işgali sırasında oluşan kan gölünün tersine Selahaddin düşmanlarına merhametli davrandı. Selahaddin Kudüs Kralı Guy'u Müslümanlara karşı silah doğrultmaması şartıyla serbest bırakmıştı. Fakat daha sonra ihanetiyle karşılaştı. Selahaddin Eyyubi'nin en dikkat çeken yönü ise Kur'an ahlakının gereği olan adalet, ılımlılık ve barışçılık gibi erdemleri en iyi biçimde temsil etmesiydi. Selahaddin Eyyubi genellikle Haçlılara karşı kazandığı askeri zaferlerle anılır ancak onun çok belirgin bir diğer özelliği gerek Haçlılara gerekse tüm diğer Hristiyanlara karşı son derece adil ve bağışlayıcı davranmasıydı. Haçlılar Müslümanlara çok büyük zulümler yapmalarına rağmen Selahaddin Eyyubi onlardan intikam almamış, Kudüs'ü fethettiğinde kentteki hiçbir Hristiyana zarar verilmemişti. Selahaddin Eyyubi'nin bu konudaki dikkat çekici bir başka yönü kendi tarafındaki radikalleri de dizginlemiş olmasıydı. 3. Haçlı Seferi'ni yöneten İngiliz Kralı Richard'ın Akra Kalesi'nde 3000 Müslüman sivili acımasızca katletmesi üzerine bazı kişiler intikam arayışına girmişler ve bunu da Yafa kentindeki, yani bugünkü Tel Aviv'deki Hristiyanlara karşı toplu bir kıyıma girişerek uygulamak istemişlerdi. Selahaddin Eyyubi kendi ordusu içindeki bu radikal eğilimi durdurmak, yatıştırmak ve Yafa'daki Hristiyanlara güvenlik sağlamak için büyük çaba gösterdi ve bunda da başarılı oldu. Sonunda Selahaddin Eyyubi Haçlılara bir takım imtiyazlar ve imkanlar vererek kutsal topraklara barış getirmeyi de başardı. 28 Ağustos 1192'de Haçlılarla Müslümanlar arasında barış anlaşması imzalandı. Bunun ardından Selahaddin Eyyubi bu kenti ele geçirmek için binlerce Müslüman öldürmüş olan Haçlı komutanlarına büyük bir jestte bulunarak onları kendisinin misafiri olarak Kudüs'e davet etti. Kudüs'ü ziyaret eden Haçlı komutanlar Müslümanlarda gördükleri bu büyük bağışlayıcılık, hoşgörü ve adalet karşısında hayranlıklarını gizleyemediler. Selahaddin Eyyubi bir keresinde düşmanı olan İngiliz Kralı Richard'ın hasta olduğunu öğrenmiş, bunun üzerine özel doktorunu ve ateşini dindirmesi için ona kar göndermişti. Selahaddin Eyyubi'nin Kur'an ahlakına dayanan bu yüksek ahlakı onu tüm Avrupa'da efsaneleştirdi. Kudüs'ün Müslümanların eline geçmesini sindiremeyen papalığın propagandasıyla Avrupa kıtası ve Hristiyan dünyası Müslümanlar üzerine sefer hazırlığına başladı. Papa 111. Clement'in teşvikiyle Fransa, İngiltere Krallığı ile Almanya İmparatoru kumandasında 1189-1192 yılları arasında 3. Haçlı Seferi yapıldı. Fransa Kralı Philip August ve İngiltere Kralı Arslan Yürekli Richard deniz yoluyla Filistin'e sahilden gelip Sur'da karaya çıktılar. Selahaddin o dönemde Sur'u ele geçirememişti. 3. Haçlı Seferi ile Hristiyanlar kutsal toprakları kurtarmaya geliyordu. Richard'ın büyük ordusu Akdeniz'deki donanmanın desteği ve verdiği sözden dönmüş olan Guy'un takviyesiyle 2 yıllık bir kuşatmadan sonra önemli bir kent olan Altra'yı aldı.
Bu kayba rağmen Selahaddin saldırıya geçti. Richard'ın Kudüs'e yürümesine engel oldu. 2 Eylül 1192'de iki komutan buluştu. 3 yıllık bir ateşkese karar verdiler. Bu dönem içinde Suriye kıyısındaki dar şerit Haçlıların elinde kalacak, Selahaddin de Kudüs'ün kontrolünü elinde tutacaktı. Hristiyanların kutsal mekanları ziyaretine izin verildi. Hristiyan aleminin bütün imkanlarını seferber ederek hazırladığı 3. Haçlı Seferi 4. yılın sonunda hezimete uğradı. Geri döndüler. Selahaddin Eyyubi 3. Haçlı Seferi sonunda Filistin'deki hakimiyetini güçlendirdi, Kudüs'ü tahkim ettirip Suriye'ye gitti. 4 Mart 1193'te 55 yaşındayken Şam'da vefat etti. Kabri Şam'da Mesiretül Aziziye'dedir. İnançlı bir Müslüman olan Selahaddin sade bir hayat sürmüş, geride bir servet bırakmamıştı. Selahaddin geriye 17 erkek bir de kız çocuğu bıraktı. 25 senelik vezirlik ve sultanlık hayatı hep İslamiyet'e hizmetle geçmiştir. Sultan Selahaddin ilme çok değer verir, alimleri himaye ederdi. Yüksek insani meziyetlere sahip, iyi huylu, cömert, adil, kültürlü ve müsamahakar bir hükümdardı. Tabipler, edebiyatçılar, şairler, matematikçiler, kimyagerler, mimarlar ve diğer ilim sahipleri memleketin gelişmesi için canla başla çalışırlardı. Selahaddin Eyyübi komutan ve memurlarıyla bir arkadaş gibi yakındı. Orijinali İskenderiye Kütüphanesi'nde bulunan Selahaddin Eyyubi'nin el yazması günlüğünün Fransız gazetesi Genevieve Crault tarafından romanlaştırılmış Ben Selahaddin ismiyle basılmış olduğunu unutmayalım.